Merhaba arkadaşlar veya merhaba YouTube izleyicileri. Bugün Cihangir Atölye olarak ilk videomuzda sizlerleyiz. Ben Cihan bu arada. Niye Cihangir Atölye? Öyle geldi, öyle koyduk diyelim. Şimdi bugün size mobil fotoğrafçılıkla ilgili bir program anlatacağım. Genelde hani benim de izlediğim programlarda, YouTube programlarında şöyle bir durum oluyor. Basit bir şekilde anlatılıyor. Bunu böyle, bunu böyle yaparsınız gibilerinden. İşte şunu da şöyle olabilir falan diyorlar ama biz bugün ne yapacağız? Biz bugün bir tane e, bu korona günlerinde, evde olduğumuz günlerde balkondan çektiğimiz bir fotoğrafın nasıl böyle daha farklı, daha güzel, hani böyle Instagram'a koyabileceğiniz, kendi sitenize koyabileceğiniz veya arkadaşınıza bak ben nasıl yaptım falan diye hava atabileceğiniz bir şekilde nasıl getireceğiz onu göstereceğiz. E, şimdi ilk olarak tabii ki intromuz gelsin ve başlayalım. Şimdi e, ekran kaydedicimizi başlatarak e, size Snapseed programını göstereceğiz. <clears throat> Şimdi Snapseed programımız biraz sonra zaten burada göreceksiniz. Bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra ilk olarak e, artı tuşuna basarak fotoğrafımızı seçiyoruz. Ben tabii ki ayarlamıştım. İlk fotoğrafımız burada e, hemen karşımıza geliyor. Ben bu fotoğrafı balkondan e, bahçedeki bir ağacı çekerek yaptım. Daha sonra bu fotoğrafta gördüğünüz gibi birazcık daha hani ışık e, istediğimiz gibi olmadığı için e, veya çekim açısı istediğimiz gibi olmadığı için böyle hani ilk baktığınız zaman hani bu ne falan diyebilirsiniz. Ama şimdi biz bunu birazcık daha renklendirerek e, farklı ayarlarla Snapseed'de bunu daha böyle hani göze hoş gelecek şekilde getireceğiz. Şimdi ilk başta gördüğünüz gibi görünümler kısmında e, bazı seçenekler var. Hazır e, seçeneklerimiz var. İşte Portrait, Smooth, Pop, Accenture, Faded Glow gibi devam ediyor. Bunlar da zaten aslında hazır olan e, ekiplerimiz, e, hazır olan ayarlarımız. Bunları da kullanabilirsiniz ama biz birazcık daha bu hazır olan ayarların dışına çıkarak e, neler yapabileceğimizi görmeye çalışacağız. Bugünkü konumuz aslında doğa fotoğrafı diyebiliriz kısaca. Şimdi çektiğimiz bir fotoğrafta e, ben ilk olarak buradaki bütün detayları görmek istediğim için araçlar kısmından ayrıntılar kısmına girerek e, ayrıntılardan buradan yapıyı pozitif olarak istiyorsak sağ tarafa, negatif istiyorsak sol tarafa doğru parmağımızı kaydırarak yapabiliyoruz. Şimdi ben buradaki ayrıntıların tamamen görünmesini istediğim için yapıyı yüz yapıyorum. Yapıyı yüz yaptıktan sonra buradaki okeyleme tuşuna basarak buradan çıkıyorum.
Bu arada şunu da yapabiliriz. Ee, mesela şu anda gördüğünüz gibi fotoğraf dikdörtgen. Ee, Instagram'a koyacaksanız, ki ben genelde Instagram'a koyduğum için kırp sekmesinden e, kare olarak seçiyorum. Burada kare olarak ilk baş kendisi oluşturuyor. Biz sola veya sağa çekerek kendimiz istediğimiz yere alabiliyoruz. Ee, mesela şu kısım bana daha gözüme hoş geldi sanki. Şu kısmı ya da bu kısmı alsak karar veremedim. Şöyle iyi sanki. Şu kısmı ben almak istiyorum ve yine OK tuşuna bastım. Yakından olunca birazcık daha zaten fark ettiğiniz üzere renkleri birazcık daha görmeye başladık. Daha sonra burada görünümler kısmında gördüğünüz filtrelerin dışında aynı zamanda klasik fotoğrafçılıkta kullandığımız daha klasik olan filtrelerimiz var. Şimdi bu filtrelerimize baktığımız zaman çeşit çeşit filtrelerimizi görebiliyoruz. Hangisini uygulamak istersek onu uygulayacağız. Şimdi burada hani yeşilliğin daha çok olduğu, sarılığın daha çok olduğu, daha karartının olduğu çeşitli şeylerimiz var. Ben şu anda on iki numaralı filtreyi kullanmayı uygun buldum. Şimdi bunun gördüğünüz gibi birazcık daha etrafı karanlık görünüyor. Ben bu kadar kararmasını istemiyorum. Tam orta kısmında şurada üç tane çizginin olduğu ve ayarların olduğu bir kısım var. Buraya bastığım zaman parlaklık, doygunluk, stil yoğunluğu ve vinyet yoğunluğunu görebiliyorum. Şimdi baktığımız zaman ben vinyet yoğunluğuna gelerek, e, vinyet dediğimiz hani bu Instagram'da da kullandığınız kenarları siyah yapan bir olgu olduğu için ben bunu tamamen azaltıyorum. Sadece filtrenin kalmasını sağlıyorum. Şimdi baktığımız zaman e, stil yoğunluğunda yirmi olduğunu görüyoruz. Bunu da yukarı doğru çekerek veya aşağı doğru stilin oynadığını görebiliriz. Bence benim için şu kadar olması şu an benim için yeterli. Bunu da onayladım. Onayladıktan sonra birazcık daha fotoğrafın ortaya çıktığını görüyoruz. Daha sonra araçlar kısmından <clears throat> ince ayar dediğimiz, yani bütün ayarlara, parlaklığına, kontrastına dokunabildiğimiz bir bölge var. Gördüğünüz gibi üstte yazıyor. Parlaklıkla ilk olarak başlıyoruz. Fotoğrafın biraz daha parlaklığını arttırarak birazcık daha renklerin canlanmasını istiyorum. Daha sonra kontrast her fotoğrafta birazcık katıldı. Bir karşıtlık çünkü göze hoş geldiği için bu karşıtlığı da yapmak istiyorum. Kontrastı da biraz yükselttikten sonra birazcık daha zıtlıklar arttığı için gözümüze renklerin daha canlı geldiğini görebiliriz. Daha sonra şimdi doygunluk kısmı var. Bu önemli bir kısım çünkü doygunluğu bazen çok arttırıp böyle resmi böyle çok böyle renge de boğabiliyoruz. Veya azaltıp daha da solukta tutabiliyoruz. Şimdi örnek olarak mesela gösterelim. En yukarıya açtığımız zaman birazcık daha bir çizgi film karesini andıran bir görüntü oluyor. O yüzden biz bunu makul seviyelerde tutmaya çalışıyoruz. Mesela ellinin üzerine çıktığımız zaman işte o aşırı parlama, o çizgi filmsel hissi verdiği için bunu ellinin birazcık daha altına tutacağım. Daha sonra ortam dediğimiz renklerin doygunluğundan ziyade hani arka planın ve genel fotoğrafın ortam doygunluğunu da gösterirken aynı zamanda bu gördüğünüz gibi beyazları da birazcık daha mavimtırak yapıyor. Bunu biz yine bu kadar istemediğimiz için sadece ortamdaki mesela arka plandaki küçük turuncu şeylere bakarsanız onların birazcık koyulaştığını görmem benim için yeterli oluyor.
Ve daha sonra parlak alanlar ve koyu alanların <clears throat> renk kalitesine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi parlak yaptığımız zaman o maviliklerin birazcık daha gittiğini, daha beyaza çaldığını görüyoruz. Ama ben ufaktan bir mavi esintisinin olmasını seviyorum. O yüzden parlaklığımı çok fazla arttırmıyorum. Daha sonra koyu alanlara geldiğimiz zaman, koyu alanları çok açtığımız zaman gördüğünüz gibi sanki <clears throat> o koyu alanlar böyle e, hiç koyu değilmiş gibi bir his veriyor. Ama birazcık tabii ki fotoğrafta da gizemin olması da hoş olacağı için mesela bura, bu fotoğraf özelinde koyu alanları birazcık daha kısarak çiçeklerin ön plana çıkmasını istiyorum. Şimdilik e, fotoğrafımız aslında güzel, e, iyi de görünüyor bence. Bir sıkıntısı yok ama ben size e, birazcık daha buraya ne, ne gibi farklar katabileceğinizi kısaca göstermek istiyorum. E, mesela burada <clears throat> e, gördüğümüz gibi başka e, efektlerimiz de var. Mesela dramatik, dramatik efektlerimiz var. Bunlar birazcık daha büyük, daha böyle hani göze gösterişli gelen efektler ama e, tabii ki her zaman ve her yerde kullanılmıyor. Ama ben şöyle kısaca geçerek size de bunları göstermek istedim. Ee, en son olarak <clears throat> e, burada bir de hani genelde lens bulanıklığı da nasıl kullanıldığını merak ediyorsunuz. Şimdi lens bulanıklığını gel-, geldikten sonra zaten kendisi otomatikman şu yuvarlakların içini kademeli olarak bulanıklaştırıyor. Yine yüze doğru parmağımızı sağa doğru götürdüğümüz zaman iyice bulanıklaştığını, açtığımız zaman da hiç bulanık olmadığını görüyoruz. Şimdi birazcık daha böyle hani sanki bir mercek oyunu olsun gibi azıcık bir bulanıklıkla belki merkeze doğru gözümüzü odaklamamızı sağlayabilecek ve e, oradaki çiçekleri daha çok görebileceğimiz bir durum yaratabiliriz. Mesela bunu da bu şekilde kaydedelim. Şimdi gördüğümüz gibi ortada çiçekler belirgin, kenarlara doğru bir flulaşma var ve renkler ilk çektiğimize göre çok çok daha farklı. Şimdi bunu nasıl göreceğiz? Parmağımızı fotoğrafın üzerine uzunca tutarsak fotoğrafın ilk halini, çektiğimiz zamanda da son halini görebiliyoruz. Tekrar bakacak olursak fotoğrafın ilk hali ve son hali bu şekilde. Ve en son olarak da e, bu e, yaptığımız çalışmayı dışa aktar seçeneğiyle dışa aktar seçeneğiyle kaydet diyerek gördüğünüz gibi dışarıya aktarabiliyoruz. Evet, bugün Snapseed'de balkondan çektiğimiz bir ağaç fotoğrafını düzenlemeyi gösterdik. Aslında bu genel doğada çekebileceğiniz çiçek fotoğrafları olsun, işte doğa fotoğrafları olsun, belki bir ağaç fotoğrafı, bir kaya fotoğrafı, bunların hepsi için aşağı yukarı geçerli temel özellikler. Bundan sonraki zamanlarda da işte siyah beyaz, portre veya hani farklı türdeki fotoğrafları nasıl düzenleyebileceğinizi size anlatacağız. Bu arada mesela bu paylaştığım fotoğrafları paylaştığım Instagram hesabımı da aşağıda görebilirsiniz.
Yukarıda da görebilirsiniz. Bilmiyorum şu anda nereye koyacağım tam olarak. Bir yerlerde var. Oraya da bakabilirsiniz. Aynı zamanda Cihangir Atölye'nin sayfasına da abone olursanız bundan sonra gelecek fotoğraflarla ilgili, düzenlemelerle ilgili olacak videoları orada da bulabilirsiniz. Korona günlerinde, evde kaldığımız günlerde sık sık görüşeceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda da neler istediğinizi aşağı yorum olarak yazarsanız biz de buna göre videolarımızı çekmeye devam edebiliriz. Cihangir Atölye olarak sağlıklı günler diliyoruz.
Hı.
Tamam mıyız hanımefendi?
Tamam.
Ee, burada <clears throat> şeylerimiz var. Neylerimiz var? Ee, burada neylerimiz var? Ee, buraları kırparız, sıkıntı yok.
Araçlar mı?
Neydi onun adı ya?
Araçlar mı?
Efektli şeyler. Filtrelerimiz var.